Homefront'u ilk çıkış yaptığında Murat abi G F'nin hazırladığı alternatif bir fragman videosundan öğrenmiştim. O sıralar hazırladığı videolara aşırı derecede gülüyordum. O dönemden bu oyunda aklımda kalmış. Geceleyin rastgele buzdolabının kapağını açıp hiçbir şey yapmadığınız anlar olur ya. İşte ben onu genelde Steam'de yapıyorum. Boş boş mağazada volta atarken Homefront'la karşılaştım. Ve bir an için seneler öncesine gittim. Oyunun gram ne hakkında olduğunu hatırlamıyordum. Sadece F P S ve silahlar olduğunu biliyordum. Bir de baktım ki indirimde. Yaptığım tek şey anında satın almak oldu. Tabii kütüphanenin bir köşesinde uzunca bir süre bekledi. Geçtiğimiz günlerde de çerezlik bir şey aradığım için indirip oynadım. Şimdi de bu deneyimlerimi paylaştığım Homefront incelemesini dinleyeceksiniz. Yayıncılığında Metro serisinden iyi bildiğimiz Deep Silver bulunurken geliştirici ekibinde ise Digital Extremes ve Kaos Studios var. Kaos Studios'u bir kenara koyarsak Digital Extremes aslında önemli bir stüdyo. Homefront'tan iki sene sonra tamamen ücretsiz bir oyun olan Warframe'i yayınlayarak kendi dönemlerinde büyük başarı yakalamış bir oyun stüdyosu kendileri. Tabii bu başarı hikayesinin öncesinde ise birçok başarısız deneme var. Anlaşılan onlardan birisi de Homefront olmuş. Öncelikle Homefront'un geçtiği evren iyi düşünülmüş ancak klişe. Genel olarak savaş oyunlarında kötü adamlar kimdir? Ya Ruslar ya da Naziler ya da Araplar. Homefront'ta ise Kuzey Koreliler kötü adam rolüne bürünmüş. E tabii ki kahramanlar da vatanperver Amerikalılar. Klişe de olsa daha önce çok işlenmemiş bir konu üzerinden giden Homefront güzel bir değişiklik denese de potansiyelini çok fena harcamış durumda. Oyunda kesinlikle hikaye sizi kendine bağlamıyor. Şu an bile anlatırken ulan oyunda ne oluyordu diye düşünüyorum ancak aklıma hiçbir şey gelmiyor. Oyun senaryodan ilk eksisini aldı bile. Hem akılda kalıcı değil hem de anlatımı çok kötü. Anlatımı iyi olsa neyi değiştirir ki? Senaryosu kötü zaten diye düşünmeyin. Tomb Raider'ın son çıkan iki oyununun da senaryosu kötüydü ama hatırlıyorum. Sebebi ise oyunun atmosferinin iyi yapılması ve anlatımının dozunda verilmesiydi. Şaka bir yana senaryodan kısaca bahsetmek gerekirse Kuzey Kore Amerika'yı ele geçirmiş terör estiriyor. Ülke içinde ise hala bazı direniş grupları bulunuyor. Siz de Amerika Birleşik Devletleri ordusunda zamanında görev yapmış eski bir pilotsunuz. Koreli askerler tarafından götürülürken direnişçi bir grubun sizi kaçırmasıyla hikaye başlıyor ve bu direniş grubuyla birlikte Kuzey Kore askerlerine karşı kıran kırana bir mücadeleye giriyorsunuz. Neyse ki oyunumuz çizgisel bir aksiyon oyunu. Üstelik F P S. Yani hiçbir şey anlatmasa bile hala bizi eğlendirme potansiyeli var. Ben ki on üç saat boyunca hiçbir hikaye gözetmeksizin Doom'da şeytan tekmelemiş adamım. F P S oyununda senaryo olmuş olmamış, bana ne? Ne yazık ki burada oynanışa girmemiz gerekiyor. Oynanış kısmı ise Sinan Engin tabiriyle vasatın üstü. Yani sizi kanser etmiyor belki ama aşırı zevk alabileceğiniz bir oynanış mekaniği de bulunmuyor. Vuruş hissiyatı oldukça normal. Farklı silahların atış rotasyonu da farklı ama çok yapmacık. Yapay zeka ise Allah'a emanet takılıyor. Zaten düşmanların auto aim'e sahip olduğunu söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum. O artık adı çok öne çıkmamış her F P S oyununun ortak bir sorunu. Gerçi Half-Life'da da bu sorun vardı ama onu geçelim. Grafikler ise iki bin on bir yılında çıkmış bir oyun için gayet iyi. iki bin yirmi iki yılında oynarken de hiç gözümü kanatmadı. Zaten grafik takıntımın olmadığını da biliyor olmalısınız. Tabii YouTube öncesi yazılı incelemelerimi okuyan tayfadansanız.
Oyunun bir diğer sorunu ise oynanış uzunluğu. Benim genellikle aşırı içine giremediğim ama oynamakta sorun görmediğim oyunlarda uyguladığım garip bir adetim var. Bir süre ilerledikten sonra arada bir tam çözüm videosundan benim nerede olduğuma bakar ve oyunu bitirmeme aşağı yukarı ne kadar kaldığını hesap ederim. Aynısını Homefront'ta yaptığımda tek oturuşta yarısından fazlasını bitirmiş olduğumu fark ettim. Bir dakika, ne? Evet, tam çözüm videosunun süresinin iki saat kırk beş dakika olduğunu gördüm. Yani bu demek oluyor ki oyunu ilk defa oynayan birisi üç dört saatte bitirecek. Tamam, çizgisel oyuna hasret ka- Tamam, çizgisel oyuna hasret kaldık dedik de bu oynama süresi halis mi ya? Benim Steam hesabımda oynama saatini altı saat olarak görüntüleyebilirsiniz. Fakat arada bir oyunu açık bırakıp başka şeylerle ilgilenmiştim. Yoksa kötü bir oyuncu değilim, teessüf ederim. An itibariyle Steam mağazasında otuz bir Türk lirasından satılan üç dört saatlik bir deneyim yaşatacak Homefront almaya değer mi? Bence değmez. Ama sık sık indirime giriyor. Artık F P S oyunu oynamak sizin için bir yaşam tarzıysa indirimlerde atın kenarda dursun. Bir ara gömersiniz. Yok ben F P S oynadım mı kralını oynarım, benim vaktimi boşa harcama diyenlerse bu oyuna pek yaklaşmasın. Gerçi hoş, altı üstü üç dört saat ama sizin bileceğiniz iş. İşin özü Homefront bizden limonlu soda alamıyor. Ama bir soğuk su iyi gider. İstersen onu ikram ederiz Homefront efendim. Şimdilik bizden bu kadar. Daha fazla videolu veya sesli inceleme içeriğinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Ya da olmayabilirsiniz. Ama olursanız da çok makbule geçer. O zaman ben kaçar. Kendinize çok dikkat edin.